Evet efendim, Gıda Bankası olarak ne gibi faaliyetleriniz var? Ve önümüzde üniversiteler açılıyor. İkinci el eşya toplanıyor. Şu anda ne durumda?
Evet. Biliyorsunuz bizim ilk önceliğimiz gıda yardımı. Malum Ramazan ayı itibariyle Allah razı olsun hayırsever vatandaşlarımızdan yardımlarını bekliyoruz. Geliyor ve bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Tabii üniversitelerin açılması hasabıyla da bu üniversitede okuyan çocuklarımız da bizim çocuklarımız nihayetinde. Biz bunlara da değer veriyoruz. Hayırsever vatandaşlarımızdan her zaman söylediğimiz evlerde kullanılmadık ikinci el tabir ettiğimiz eşyaları bize getirip verirlerse biz de bunları üniversiteli talebelerimize, evde kalan çocuklarımıza bir şekilde yetiştiriyoruz. Bunlar da büyük bir yardım olmuş oluyor. Hem ekonomiye katkıda olmuş oluyor bu tür mallar, hem değerlendirilmiş oluyor ve çocuklarımızı da sevindirmiş oluyoruz. Bu konuda hakikaten ailelere görev düşüyor diyorum. İkinci el tabir ettiğimiz evlerimizde kullanamadığımız her çeşit eşyamız varsa bunları değerlendirelim diyorum.
Diğer yöne gelirsek yardımlar ne durumda şu anda efendim?
Yardımlarımız devam ediyor. Tabii bu Ramazan ayı münasebetiyle çalışmalarımız biraz daha yoğun. Malum bizim Türk milleti, Müslüman halkımız Ramazan ayında rahmet ayı, bereket ayı, bütün hayırlarımızı biz Ramazan ayına göre ayarladığımız için bu ayda bayağı bir yoğunluğumuz var. İnşallah bunları daha iyi bir şekilde değerlendireceğiz.